Sizlerle beraber resim çizeceğiz galiba dermişim. Tıt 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 tıt. Paket açılımı yapıyoruz arkadaşlar bugün sizlerle. Böyle. Var ya, aldım heyecandan yani paketini açacaktım ama sizi bekledim. Aa, sizi beklediğim için. Şimdi ben şurada barkodları var. Şöyle yeni bir gelen oyuncak böyle şişiyor. Şimdi makasımızı alıp bir de bunları aldım yani krem ve ışıklı şey. Şimdi makasla keseceğim. Şimdi onun şeyi var. Şurada açma yeri var. Şimdi arkadaşlar şunla onu evet. <laughs> O zaman ben bunu açıp geleyim en iyisi paketi. Evet arkadaşlar, şu şekilde açtım üstündeki paketi. Şimdi en önemlisi ne geçelim? Bir dakika, nerede? Burada. Nam nam na ay vatka vatka. Bir dakika. Arkadaşlar ben bunu açıp geleyim bari. Arkadaşlar şu şekilde açtım. Çok güzel. Hortumu da var. Şimdi önce ben şunu bir şuradan çıkartacağım. Öyle diyor. Çünkü ben bakıyorum yani arkadaşlar. Siz tam yani şurada ba- barkodu var bakın. Şurada. Oradan bakmıştım ben. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar şok olacaksınız. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şunu ben çıkaracağım. Bekle, şunu bir ben çıkartıp geleyim. Arkadaşlar gördüğün gibi yaptım. Şimdi buraya basacağım. Şişiyor. Ben bunu ayakla bassam daha iyi olur bence. O yüzden aşağı indireceğim ben bunu. Çünkü ayakla bassam daha iyi olur bence. Evet. Evet, ayakla daha iyi olur. Bir dakika. Pişiyor. Aş artık. Vay, çok güzel oluyor. Dur bir dakika. Aa, ayak gevşetiyor ha. Ayak gevşetici oyuncak almışız arkadaşlar. Biliyorum ben peluş hayranıyım. Ya tabii bunu birçok kişi biliyordur arkadaşlar. Ben her peluşlarım var benim daha çok. Neden ben böyle... Ya çok güzel oldu.
Çok güzel. Ya yerim. Şöyle. Çok tatlı. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle düzledim. Ay öldüm. Ay. <laughs> Arkadaş bu ne? Ya bir şey diyeceğim. O kılavuzda bakın. üç kez basın diyordu. Ama burada yirmi kez basıyorum. Niye ya? Lan hadi. <laughs> Çok büyük oldu bakın. Ne oluyor? Aa! Arkadaşlar az önce arkadaşlar şu şekilde çıkardım. Tıpayı da buraya koydum. Çok tatlı. Çok tatlı oldu. Arkadaşlar. Çok dur. Kulaklarım nerede? <laughs> Burada. Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı oldu. Bakın. Arkadaşlar <laughs> çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Ay. Arkadaşlar birazcık daha yapacağım çünkü azaldı havası ben bunu çıkartırken. O yüzden birazcık daha yapacağım. Sona kadar yapmayı düşünmekteyim. Bitti herhalde, bu kadar yapmamız yeterli. Ben o zaman bunu çıkartıp geleyim. Arkadaş, arkadaşlar bu şekilde taktım. İyice takayım hatta havası gitmesin. Ya arkadaşlar, hayatımda aldığım en güzel oyuncak. Çok bakın. <laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar büyüklüğü şu kadar bir şey. <laughs> Ya ben bunu çok sevdim. <laughs> Yere yapıştım arkadaşlar. Sonuç bu. Ay, çok güzel. Aa, gel buraya. Oraya gidiyor. Aa, Mia bunu oynar. Tamam. <laughs> Çok güzel. Wow, wow, wow. Arkadaşlar zıplıyor. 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 Bak şimdi zıplayacağım bunu. Görün bakın. <laughs> Çok güzel. Ama birazcık daha ben bunu şişireceğim. Çünkü bakın şurada da şey. Hemen bunu takıp geleyim şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine taktım. Takarken havası gidiyor. O yüzden yani Ay öldü elimde. Ayakla basmak daha kolaydı. Ayakla basacağım o yüzden. Yeter çünkü bayağı bir şişti arkadaşlar da tam. Aa doğru, şu olana kadar yapmam lazım. Şu boşluklar kalana kadar. Çünkü baksana daha oldu yani. Tam olmadı. Oldu mu ya acaba? Şuralarda daha kaldı. Hala. Dev gibi bir şey arkadaşlar. Bakın dev gibi. Ay öldüm. Arkadaşlar kutu bu. Küçücük kutuya bunu sığdırmışlar ya. Ölürse size selam vermek isterim. Merhaba. Yeter değil mi artık bu, bu kadar da. Ana, ana, ana. Arkadaşlar az önce <laughs> patladı, bir daha yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben gerçek yaptım yani. Şimdi daha çok içinde hava oldu. O yüzden. Bu arada bunu balon şişirmekte kullanabilirsiniz. Yani. Gidip de şuraya takayım şunu da. Evet arkadaşlar. Taktım. Aslında bir şey diyeyim mi? Ben bayıldım. Ha! Dur. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın iyi izleyin. Merhaba. <laughs> Merhaba. <laughs> Hadi sen de. Hadi. Ayağımla basayım. Dur bir dakika. Nasıl basacağım? <laughs> Nasıl basacağım? Bir dakika. Ağzımla şu anda telefonu tutacağım. Evet. Bakın çok tatlı. Bir dakika. Lan. Buna futbol oynanır. <laughs> Çok tatlı. Hadi size de birazcık yapayım. Bir dakika. Yapamadım. Şey geliyor aslında. Un yok mu ya? Size belli edeyim. Aa bir şey diyeyim mi? Odaya, odaya mı oksijen basar? Aa. Roblox. Vay çok güzel. Ben bayıldım yani. Bakın. Şimdi bu oy, e, oyuncağımız, tamam mı?
Ben bunu birazcık daha şişireceğim. Bakın. Ben bunu o zaman şuraya takıp geleyim. Arkadaşlar yaptım. Ben şimdi önlem oluyorum. Ben şunu yapayım çünkü o zaman el tutamıyorum ve patlıyor. O zaman ben şunu yapıp geleyim. Arkadaşlar <laughs> bayağı oynadım ben bununla. Bu şekilde. Tam şiştiğini anladım ben. O yüzden oyun oynadım da şu kanatlar birazcık ben sinirimi bozdu. Şimdi gidelim. Gidelim. Ve şuralar ben alırken şuralarda hediye paketi var sanmıştım. Ama yokmuş. O yüzden üzüldüm. Aa, çok tatlıymış. Ben bayıldım buna arkadaşlar.